2024 yılında yayınlanan ve daha en başından tartışmaların odağında olan hayatta kalma şovu Time Turner, düşük bütçesi ve prodüksiyon kalitesindeki sorunlar nedeniyle izleyicilerden sert eleştiriler almıştı. Ancak asıl fırtına programın finalinde koptu. Pek çok kişinin beklemediği bir anda yarışmanın en çok tepki çeken ismi Kelly'nin birinciliği kazanması tam anlamıyla bir şok etkisi yarattı ve büyük tartışmalara yol açtı. Bu çalkantılı başlangıcın ardından kurulan IM YOU grubu içinde sular bir türlü durulmadı. Sosyal medyada aktif olsalar da yola yeni çıkmışken Ocak ayında üyelerinden Luing'in gruptan ayrılmasıyla ilk büyük sarsıntıyı yaşadılar. Ancak tüm bu olumsuzluklara rağmen pes etmeyen grup, geçtiğimiz günlerde yayınladıkları yeni profil fotoğraflarıyla adeta "Biz buradayız ve eskisinden daha güçlüyüz." dedi. Tüm üyelerin uyum içinde aynı kıyafetlerle poz verdiği grup fotoğrafı, aralarındaki bağı ne kadar güçlendirdiklerini gösterir gibiydi. Bunun yanı sıra her bir üyenin kendi eşsiz aurasını ve cazibesini yansıttığı bireysel fotoğraflar da büyük beğeni topladı. Bu fotoğraflar sosyal medyada ve çeşitli forumlarda hızla yayılınca grubun çıkışının artık an meselesi olduğu konuşulmaya başlandı ve bu durum yeni bir tartışmanın da fitilini ateşledi. Bir kısım K-pop dinleyicisi Time Turner'ın sorunlu geçmişini unutmamış, gruba karşı hala ön yargılı ve mesafeli duruyor. Diğer yanda ise üyelerin, özellikle de yarışma boyunca performanslarındaki abartılı mimikleriyle eleştirilen Kelly'nin ne kadar yol kat ettiğini ve kendini geliştirdiğini gören büyük bir kitle var. Hatta birçok kişi Kelly'nin eski ifadelerinden arınmış, daha olgun ve profesyonel bir duruş sergilediğini dile getiriyor. Gruba olan desteğin bir diğer önemli kaynağı ise Lia Huening. K-pop dünyasının sevilen isimlerinden TXT üyesi Huening Kai ve Kep1er'dan Huening Bahiyyih'nin kız kardeşi olması Lia'ya ve dolayısıyla gruba olan ilgiyi daha da artırıyor. Pek çok hayran sırf bu yetenekli aileyi desteklemek için bile IMYOU'nun başarılı olmasını dört gözle bekliyor. Şu bir gerçek ki IM YOU K-pop sahnesine oldukça fırtınalı bir giriş yapmaya hazırlanıyor. Geçmişin gölgeleriyle mi boğuşacaklar, yoksa yetenekleri ve azimleriyle tüm önyargıları kırıp pırıl pırıl bir gelecek mi inşa edecekler? Merakla beklenen resmi çıkışları K-pop dinleyicilerinin onlara nasıl bir karşılama yapacağını hepimize gösterecek.